Evet efendim, Büyük Değişimin programı Deniz Akkaya ile yeniden ben başlamış bulunuyor. Değerli ve yakışıklı hocalarım yerlerini aldılar. Evet, hep birlikte Neslihan'ın hikayesini tekrar dinlemek üzere ben de yerime geçiyorum ve sonrasında tekrar birlikteyiz.
Yıllarca ailesini ayakta tutabilmek için mücadele etti. Defalarca umutları, hayalleri yıkıldı.
Dışarıya ben izinsiz çıktığımı pek hatırlamıyorum.
Hayatına değen sihirli ellerle yaşama yeniden başlayan Neslihan Su'nun büyük değişimini sakın kaçırmayın.
Evet, Neslihan Hanım'la birlikte Nihat Bey'in muayenehanesinin önündeyiz. Biraz sonra yukarı çıkacağız ve işlemlerimize başlayacağız. Heyecan var mı?
Oldukça.
Oldukça. Peki sizi daha fazla heyecanlandırmayalım ve hemen yukarı çıkalım. Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nedir Neslihan Hanım'ın sıkıntısı?
Şimdi Deniz Hanım, bizim klinik prensiplerimizde genelde hep zor vakaların sağlıklı hale getirilmesi yatar. Bu vakada gerçekten zor bir vaka. Özellikle üst çenede ön dişlerinin mevcut olduğu ama azılar bölgesinde, yani en arkadaki dişlerin olmadığı, köklerinin eridiği, hem oralar hem sağ tarafında hem sol tarafında köklerin bulunduğu ve ne yazık ki sabit bir protez imkanı olmayan bir hasta.
Şuralar.
Uzun zaman ihmale uğramış bir ağız ve bu ihmalin sonucunda da bir sürü diş kaybedilmiş. Özellikle azılar bölgesinde köprü ayağı olarak kullanabileceğimiz hiçbir diş yok. Ne yapmamız lazım bu hastaya? Bu hastaya yapılacak tek şey sabit protez istendiğinde osteobiyorejenerasyon dediğimiz bizim sıklıkla uyguladığımız box teknik operasyonunun uygulanması. Yani bu hastaya yeniden kemik yapacağız, kaybettiği kemiği ve onun üzerine de kendi dişleri gibi ağzından hiç çıkmayan, oynamayan sabit bir protez planlayacağız.
Tabii sadece estetik anlamında değil, kullanım anlamında da Neslihan Hanım son derece ferahlayacak ve eskisinden çok daha zevkle yemek yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü orada kaybolan dişlerimiz tekrar yerine gelecek, değil mi hocam?
Tabii şimdi burada esas konu şu, normal şartlarda herkesin 14 tane yukarıda, 14 tane de aşağıda dişinin olması lazım ki çiğneme fonksiyonlarını yerine getirsin. Yani eksik dişler en basitinden midedeki gastritle başlayan, ondan sonra da çok çeşitli sebeplere ki özellikle hanımların en büyük derdi olan obezite konusuna sebebiyet veren bir problem.
Evet, uzun bir süreç anladığım kadarıyla.
Evet.
Dilerseniz bir an önce Neslihan Hanım'la tedavinize başlayın. Hocam ben sizleri baş başa bırakıyorum. Sonucu gerçekten keyifle, heyecanla ben de merak ediyorum. Şimdilik köşedeki yerimi alıyorum. Ben de tedavinin sonucunu sizlerle birlikte görmek istiyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Yapılması işlemlerini hazırlayacağız. Hasta programa geldiği zaman bu geçici dişlerle programa çıkacak. Biz yapmış olduğumuz operasyonları program sonrasında yapacağız. Bunu hemen belirtmekte fayda var. Bu operasyonlar ağrılı, sancılı ve ızdıraplı operasyonlar değildir. Hastalar müsterih olmalı, rahat olmalı. Ama bu bir süreç. Bu süreci birlikte yaşayacağız.
Neslihan Hanım, Nihat Bey'i duydunuz. Siz neler söyleyeceksiniz?
Çok mutlu oldum. Diş kayıpları beni çok üzüyordu. Özellikle çiğnemeyi unutmuştum artık.
Neslihan Hanım, bu işlemler sırasında sizi neler zorlayacak?
Sigara alışkanlığım var. Sigarayı bırakmak beni çok zorlayacak. Ama bunu başaracağımdan eminim.
Neslihan Hanım, bu kapıdan nasıl bir gülümsemeyle çıkmayı hayal ediyorsunuz?
Sağlıklı bir şekilde tekrar dişlerime kavuşmak istiyorum. Gülmek istiyorum. Çiğneyebilmek istiyorum. Eski sağlıklı dişlerime kavuşmak istiyorum.
Neslihan Hanım için neler yaptık Nihat Bey, tekrar hatırlayalım.
Evet, bugün için yapılması gereken en önemli iş ağız hijyeninin sağlanması ve geçici dişleri için ölçülerinin alınmasıydı. Biz bunları yaptık, tamamladık. Geri kalan kısmını siz stüdyoda geçici dişlerle hastamızı göreceksiniz. Stüdyoda görüşmek üzere.
Nihat Hocam, Sayın Nihat Tanfer, biz sizinle geçen haftada konuştuğumuz box konusunu tekrar konuşmak istiyoruz. Çünkü çok soruldu. Ben hatta bu konuyu biraz dışarıda konuşurken insanlar bana böyle sanki hayatlarında ilk defa duydukları bir konuymuş gibi tepki veriyorlar. O yüzden bu konuyu bir daha konuşmak istiyorum. Box tekniği çok önemli. Neden? Benim anladığım kelimelerle isterseniz öncelikle anlatmaya çalışayım.
Ağzınızda eğer çene kemiğiniz yoksa artık yani buraya implant yaptıramıyorsanız, yapılacak bir kemiğiniz yoksa artık bu çözümsüz değil. Artık orada tekrar bir çene kemiği üretilebiliyor. Doğru mu anlattım hocam?
Çok doğru anlattınız. Şöyle bir şey var. Yeni duyulması veya bilmiyor olmalarına saygı duyuyorum. Çünkü biz bu işlemleri 3,5 senedir yapıyoruz.
Aslında çok eski de değil hocam.
Değil, çünkü başlangıç tarihi ortalama 4 sene önce başladı. Doktor Menoni'nin İtalya'da başladığı bir çalışma bu.
Büyük bir buluş bu.
Buluş şöyle, kullanmış olduğumuz malzemeler yani polilaktik asitler beyin cerrahisinde ve ortopedide kullanılıyor idi. Bunun ağız cerrahisine adapte edilmesi ve buradaki eksik kemiğin yeniden rejenere edilebiliyor olması 4 senelik bir hikaye. Şimdi ben bunu şöyle açıklayayım. 1985'li yıllara gidelim. Oralarda biz implantolojiye başladığımız zaman klinik olarak ve ben pek kimse inanmıyordu. Yani ya bu implant dediğiniz şey nedir işte çeneye takarsınız ondan sonra da düşer. Düşmezse de iltihaplanır, biz bunu alırız deniyordu.
Vücut kabul etmez.
Etmez deniyordu 1985'lerde. Ve gerçekten aleyhinde çok fazla konuşma ve yaygın bir şey vardı, defans vardı. Tabii bugün 2015'lere geldiğimizde yani 30 sene sonra şunu görüyoruz. O itiraz edenlerin hepsi, olmaz diyen herkes, bugün herkes birer implantolog.
Hocam hepsinin ağzında birer tane implant var belki de diyebilir miyiz?
Yani onu bilmiyorum tabii, doktorlar ne ölçüde kendi ağızlarına implant yaptırıyorlar. Mevlüt Hoca nasıl yaptırmaktan <laughs> düşünüyorsa <laughs> doktorlar da yaptırıyor mu onu bilmem. Ama hastaların gerçekten bence diş hekimliği tarihinde en önemli gelişmelerden bir tanesi implanttır. Şimdi tabii implantın 30 senelik geçmişinde şunu gördük. İmplant yaptırıyor hastalar. Büyük ölçüde memnun. Hepsinin sabit protezi var. Ağzından çıkmayan, oynamayan dişlere sahipler. Ve bir diş kaybında bile bir implant yapılıyor veya bütün 14 diş kaybedilmişse 7-8 implant yapılarak sabit bir ağza hasta sahip oluyor. Şimdi bu büyük bir rahatlık ve avantaj. Bunu herkes implantolojinin nimetlerinden istifade eder oldu. Fakat belirli bir dönemden sonra öyle insanlar çıktı ki ortaya, ya ben de implant yaptırmak istiyorum. Gidiyor, röntgeni çekiliyor, bakıyorlar. Senin çenende kemik yok, implant yapılamaz.
deniyordu. Şimdi bu ne zamana kadar? İşte geçtiğimiz 4 sene öncesine kadar. 4 sene öncesinde polilaktik asitlerin ve box tekniğinin uygulanmaya başlamasıyla gerçekten kaybolan çene kemiğinin yerine yeni bir çene kemiği yapılması ve böyle bir konstrüksiyonun hazırlanması 4 sene evvel başladı. Biz kliniğimizde 3,5 sene evvel Temmuz ayında bu uygulamaya başladık. Ben gittim, çalıştım, Menoni ile konuştum falan. Ve gerçekten dünyada en zor şey ilklerin yapılmasıdır ve bunun cesaretinin gösterilmesidir. Ben şimdi bakıyorum, bizim yaptığımız vakalarda box teknik uygulanmış, sabit protezleri olan hastalar kliniğimize ağlayarak gelmiş, ağlayarak sevinç gözyaşlarıyla çıkıyor. Hastanın bir tanesi diyor ki hocam bana yeni bir yüz yapsaydınız bu kadar mutlu olmazdım.
Bu kadar mutlu.
Çünkü insanların neyi eksikse, o eksikliğin psikozu insanı çok daha fazla rahatsız eder.
Şimdi tabii hocam ben şöyle toparlamak istiyorum. Siz geçen gün bana, tabii ben ikinci şahidim. Şimdi benim söylediğimin de farklı bir...
Siz her şeye şahitsiniz.
Şöyle bana geçen gün bu yaptığınız box tekniğiyle yaptığınız bir kişinin dışarıdan yüzünün görüntüsünü gösterdiniz. Hocam çok özür dilerim sizden de, inanın sanki sizler dokunmuşçasına yüzünde anatomik olarak büyük bir değişiklik vardı. Bunu ben gözlerimle gördüm. Yani sanki Hayati Hocam bir çene yapmış yeniden veya Mevlüt Bey oraya bir dolgu yapmışçasına yüzünde çok büyük bir değişiklik vardı. Bence özellikle ortodonti anlamında büyük bir buluştur. Ben öyle bakıyorum. Yani değil.
Ortodonti anlamında değil, cerrahi anlamında.
Cerrahi anlamda hocam. Kusura bakmayın, ben senelerce tel taktığım için benim için her şey dişçi demek, ortodonti demek.
Ortodonti çocuk dişleri. Estağfurullah.
Ben öyle bakıyorum. Biraz böyle arada bir dilim sürçüyor, affola. Şu ana kadar yapılmış en zarif, en büyük değişimlerden bir tanesi Neslihan Hanım'a oldu. Ve küçük küçük galiba şeyler yapıldı. Şimdi tek tek konuşacağız. Şimdi burada Alev Hanım yok. O yüzden Neslihan Hanım, Alev Hanım'ın yaptığı işlemleri biz birlikte konuşalım istiyorum. Neler yapıldı size vücudunuzda? Çünkü ben sizde epey bir incelme görüyorum. Bu incelmenin sonucunda böyle göğsümüzü gere gere güzel de bir pembe elbise giymişiz. Neler yapıldı size?
Göbek bölgesinde bir çalışma uygulandı.
Evet, radyo frekans tedavisi ve kavitasyon galiba.
Evet, evet. Evet, evet.
Acı var mıydı?
Hayır, asla yok.
Acı yoktu. Peki neler yapıldı? Biraz anlatır mısınız?
Önce bir akım verildi herhalde.
Hı hı.
O vücuttaki yağları kırmak amacıyla yapılan bir akımdı.
Onun dışında da farklı bir programa aldılar. Ve hiç acı hissetmedim. Çok rahat bir çalışmaydı. Sonuçtan da biraz, evet, biraz biraz
Yediklerimize dikkat ediyor muyuz? <laughs> Biraz. Peki, tamam. Şimdi Nihat Hocam, ben sizinle başlamak istiyorum. Biraz tersten gidelim bugün istiyorum. Çünkü biraz önce de sizinle konuştuk reklamlardan önce. Uzun bir yol var Neslihan Hanım'la. Çünkü kendisine box tekniği uygulandı, uygulanacak. Şu an ağzımızda geçici dişler var. Neler söylemek istersiniz? Nasıl gidiyor işlemler? Bir kere sigarayı bıraktınız mı?
azalttım. Biraz, evet.
Hocam.
Şimdi bizim bu operasyonumuzda, yani box teknik operasyonlarında en önemli konu hastanın sigara içmemesi. Sigara içiyorsa kullanmış olduğumuz malzemeleri bozduğu ve yapıyı değiştirdiği için yaptığımız operasyonun neticesini alamama riskimiz çok yüksek.
Evet, sigara zaten sağlığa zararlı.
Tabii o işin ayrı bir boyutu ama ben tabii işin cerrahi ve kendi yaptığımız işiyle boyutuyla ilgili olarak sigarayı kesinlikle içmemesi lazım. Onun için biz Neslihan Hanım'a öncelikle problemli olan dişlerini sağlıklı bir hale getirdik ve üzerine geçici dişleri taktık. Hem bu programda güzel, biraz Mevlüt Bey'in, biraz Hayati Hoca'nın yapmış olduğu güzelliklere bir renk katması amacıyla hem de
Tamamlaması adına bir de.
arkadaki yapacağımız box teknik uygulamasında kendisinin bir an önce sigarayı bırakmasına yol açmak ve o süreci birlikte geçirmek amacıyla.
Evet Neslihan Hanım, ben bunu tabii özellikle sizden rica ediyorum. Zaten sağlığınız için, cildinizin güzelliği için çok önemli. Sigara hem sağlığa zararlı, tüm tütün maddeleri hepsi sağlığa zararlı ama hele ki böyle bir değişimin programında özellikle en başta çarpıyı bizim tütünlü maddelere koymamız gerekiyor. Yol uzun hocam.
Evet, tabii yapacağımız operasyonun süreci 6 ayı bulacaktır.
Hı hı.
Dediğim gibi box teknik zor bir uygulama, sonuçları çok başarılı.